Bu bilgilere göre yazının unsurlarından hangilerini geliştirdiği söylenebilir diye soruluyor. Arkadaşlar, toplumlar yazıyı kullandıktan sonra bilgi, beceri ve tecrübelerin tekrar edilmesinin önüne geçerek eski birikimlerin üzerine yenilerin eklenmesini sağlamıştır. Yani hep aynı şeyleri yaşamayacağız. Üzerine yeni tecrübeler ekleyeceğiz. Bu da yazı sayesinde oluyor. Her toplum yazıyı aldığı toplumun dilinden, kültüründen, sanatından ve edebiyatından da etkilenmiştir deniliyor. O zaman yazı etkileşim unsuru üzerinde etkili oluyor. Yazı bilgi birikimini sağlıyor. Gelecek kuşaklara da aktarıyorsun. Siyasi birlikle bir alakası var mı? Arkadaşlar bundan dolayı devletler diğer eyaletleri tek çatı altında birleştiriyor diyebilir miyiz? Hayır. Cevabımız bu anlamda C şıkkı olur. Buna göre Sümerler'de görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisi bilimsel alanda çalışmalar yaptıklarına kanıt olarak gösterilemez? Şimdi ilk çağ toplumları arkadaşlar zorlukları aşmak, doğa olaylarını anlamlandırabilmek için bilimsel buluşlara imza atıyor. Mesela dairenin hesap, alanının hesaplanması tabii ki bilimsel alanda bir çalışma. Ay yılı esasına dayalı bir takvim tabii ki. Bakın zigurat üst katında ne varmış? Rasathane. Rasathane gözlemevi, yani gök cisimlerini inceleyecek, bu da olur. Yazılı yasalar yapması bilimsel buluş değildir arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkı çıktı. Ama ay ve güneş tutulmaları yine astronomide ileriye gidecekleri için rasathanede olduğu gibi, yine ay hesaplamasındaki ay yılı esaslı takvimde olduğu gibi. Dolayısıyla cevabımız bunların hepsi bilimsel ama D şıkkı değil. Bu bilgiler doğrultusunda numaralandırılmış yerlere aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir diye soruluyor. Bakın ilk çağda Mısır'da Nil Nehri'nin taşma zamanının hesaplanması. Arkadaşlar bir zaman tespiti yapacağız. Biz zamanı nasıl tespit ediyoruz? Güneşe ya da aya bakarak. O zaman gök cisimleri yani astronomiyle ilgileneceğiz arkadaşlar. Devam. Taşma sonrasında kaybolan sınırları tespit edeceğiz. Şimdi şurası senin sınırdı da yok hayır hayır burası benim sınırdı. Yok hayır şurası da diğerinin. O zaman alan hesaplaması yapacağız. Yani geometride ilerleyeceğiz ve elde edilen ürünlerin alınan vergilerini hesaplamak için ne yapacağız? Matematikte vergi hesaplamasında gelişeceğiz. Cevap bu yüzden A şıkkı olacak. Mısırlıların piramitler inşa etmeleri, Urartuların ölülerini eşyalarıyla gömmeleri aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Bakın, Mısırlılarda piramit tanrı kral, tanrı mezarları, kral mezarları özür diliyorum. Urartularda ölülerin eşyalarıyla gömüyormuş. Arkadaşlar ölü eşyasıyla gömülürse ve mezara bu tarz bir ehemmiyet verilirse şunu unutmayın. Bunlar ölümden sonraki hayata yani ahiret inancına inanıyorlar arkadaşlar. Bunlar da ahiret inancı var, tamam mı? Yoksa Tanrı insan şeklinde mi? Tek tanrılı din mi var? İnanç kültürüme yansıyor. Yoksa rahip kral mı var? Sadece bu bilgiyle buna ulaşamayız. Burada ölü gömme adetleri ve yine bir mezar yapımından bahsettiği için cevabımız A olacak. Bu inancın Mısır'da aşağıdaki bilimlerden hangisinin gelişimine katkı sağladığı söylenemez. Şimdi İlk çağda Mısırlılarda ruhun ağızdan kaçtığına ve ruhun tekrar o bedene geri geleceğine, bu yüzden de bedenin bozulmaması gerektiğine inanılmıştır. Arkadaşlar böyle bir durumda beden bozulmasın diyorsa bunlar mumya yapıyorlar. Mumya yaparken de bakın bedenin nasıl bozulmayacağını, hangi karışımlarla olacağını iyi biliyorlar. Ve insan bedeni üzerinde de bilgi sahibi olup tıpta ve yine hangi karışımlarla bedenin bozulmayacağını bildikleri için kimyada mumyacılığı zaten söyledim, ileri gidiyorlar. Ama insan bedeninin bozulmadan tutulabilmesi için gök cisimlerinde yani astronomide ileri gittiler denilemez. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olur. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlarım, Yezdan öğretmen öğrencinin ilk çağ toplumları ile ilgili bakın bazı bilgiler veriyor ve bu bilgilerden sonra şunu demiş. Bu uygulamalardan hangileri ölümden sonraki hayata inanıldığının kanıtıdır? Tamam mı? Buna sormuş. Mesela Van Tuşba'da kurulan Urartular mezarlarını ev biçiminde yapıp bu mezarlara ölülerini bakın ölü eşyasıyla gömülüyorsa yazın arkadaşlarım. Burada ölümden sonraki hayat yani ahiret inancı vardır. Mısırlılar ölen kişilerin ceset mumyalanıyorsa ve üstüne bir de piramit adlı mezarları gömülüyorsa yine ahiret inancı vardır. Hintliler ölülerini yakıp yaktıkları bakın e, bu ölülerin küllerini Ganj nehrine atıyorlar. Şimdi ölü külleri savruldu gitti. Yani baki olması için bir şey yapmadı devam etmesi için. O yüzden sadece bir ve iki cevabını veren öğrencimiz doğru cevap vermiş olur. Orta Asya'da yapılan kazılar sonucunda gün yüzüne çıkarılan aşağıdaki bulgulardan hangisi Orta Asya Türk tarihi ile ilgili daha net bilgiler verir? Arkadaşlar şimdi bizim Türkistan'da yaşayan Türklerimiz, tamam mı? Eski büyük atalarımız, burada yaşayan geçmiştekiler arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey lazım ki bana böyle tarihimizle ilgili, tamam mı? Böyle net bilgi versin. At koşum takımı tabii ki bilgi verir. Hangi madeni kullandığından tutun arkadaşlar, ne gibi buluşlara imza attıklarını öğrenebilirim. Hayvan iskeletleri, hani dersin ki hangi hayvan daha bolsa ona göre onunla hayvancılık yapmış ya da onu işte ondan yararlanmış diyebilirsin. Halı kilim dokumacılıkla ilgili bilgi verir. Tabii ki bana şey olur ama daha neti arıyorum. Madeni eşyalar az önce dedik yani hangi madeni kullandığı falan anlarım ama bakın anıt ve kitabe dikiyorum. Orada yazılı bilgiler var. Yazılı bilgiler bana daha net bilgiler verecektir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Türkistan'daki Türklerle ilgili A şıkkı olacak. Bu bulgulara göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Bakın ilk Türk devletlerine ait kurganlarda yapılan araştırmalarda kılıç ve hançer gibi malzemelere rastlanıyor. Arkadaşlarım kurganın burada mezar olduğunu bilmeden yorum yapamayız. Tamam mı? Şimdi kılıç çıkmış, hançer çıkmış. E bunlar savaş aletleri. O zaman savaşçıyız.
Ölümden sonraki hayata inanç var mı? Evet, mezara ölü eşyalarıyla gömülüyorsa ölümden sonraki hayata dair bir inancın olduğunu söyleriz. Yani ahiret inancı. Türklerin burada madeni de yine kılıç yaptığı için, hançer yaptığı için maden de kullandıklarını anlıyoruz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı oluyor. Bu parçadaki altı çizili ifadeye göre Sümerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi iki nehrin ortasındaki ülke olarak tanımlanan Mezopotamya, Basra Körfezi'ne dökülen Fırat ve Dicle nehirlerinin çevresinde kalan topraklar içinde kullanılıyor arkadaşlar. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Mezopotamya'da bakın uygarlığın ilk izleri Sümerlere ait. Evet, altı çizili ifadeye göre Sümerlerle ilgili ne söylenemez? Mesela yazı icat ettikleri söylenebilir. Çünkü ilk izler ondan geliyor, yazıdan geliyor. Bakır ve tunçtan süs eşyaları yapması, bu bir kalsın arkadaşlar. Ay yılı esaslı takvim, evet Mezopotamya'da, Sümerler'de bu da var. Alan ve hacim hesapları bunlarda da var. Arkadaşlar ama ilk izler diyor. İlk yazılı kanun da yine Sümerler'de. Ya güzel insanlar lütfen dikkat edin. Eski insanlarda ne diyorduk? Eski taş, orta taş, yeni taş, sonra bakır, tunç, demir var. Ya bakırdan, tunçtan daha önceden eşyalar yapıldı. Bunlar Sümerlerin ilk izleri değil. Yani Sümerlerin insanlık tarihine getirdiği ilk şeyler değil. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Eski Türklerde bakın çadır, halı ve kilim gibi kolay taşınabilen eşyaların kullanılmasında hangisi etkili olabilir? Şimdi kolay niye taşırım ben? Bir şeyi biz bile yola çıkarken niye hafif olanı tercih ediyoruz? Taşıması kolay olsun. Çünkü sürekli hareket halinde olacağız. O zaman gök tanrı inancı mı etkili olur? Bilimsel çalışma mı? Konar göçer hayat mı? Sanat anlayışı mı? Farklı topluluklarla etkileşim mi? Arkadaşlar ben gün içerisinde gezip dolaşacaksam hafif şeyler taşırım. O yüzden konar göçer hayat tarzı kolay taşınabilen konar göçerden dolayı tercih edilir. Buna göre ziguratların alanlarından hangilerinde gelişmeler yaşanmasına ev sahipliği yaptığı söylenebilir. Bakın güzel bir soru var karşımızda. Mezopotamya uygarlıklarında genellikle ziguratlar var. Hocam neydi unuttum. Hatırlatalım. İbadet yeri var içerisinde. O zaman dini. Okul var, eğitim. Arşiv var, depo var. Bakın rasathane var. Rasathane ile neydi? Gözlem evi ve gök cisimlerini inceleyeceğiz. O zaman astronomi. Bunlara da yine gelişmeler yaşanmasında ev sahipliği yapar. Cevap bu yüzden E şıkkı olur. Urartulara ait bir kaya mimarisi görüyoruz arkadaşlar. Buna göre Urartuların ihtiyaçlarından hangilerinin mimari eser vermelerinde etkili olduğu söylenebilir deniliyor. Arkadaşlar şimdi kale mimarisi ya. Ben kaleler yaparak ne yaparım? Bulunduğum şehri, bulunduğum yeri savunurum arkadaşlar. Tamam mı? Şey gibi düşünün. Kaleyi gol yemeye ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Bunun gibi düşünün. O yüzden ben savunuyorum bu kaleyi. Tamam mı? Kaleyle şehrimi savunuyorum ama barınma, yiyecek bulma bu amaçla yapılmaz. Cevabımız o yüzden B şıkkı olur.